Herkese merhaba. Bu videoda Amazon hediye kartını nasıl kullanabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için Amazon uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra alt taraftan hesap sekmesine geçiyoruz. Açılan sayfada hesabım butonuna dokunuyoruz. Hediye kartını kullanmak için hediye kartı bakiyeniz seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra başka bir hediye kartı yükle seçeneğine tıklıyoruz. Açılan ekranda talep kodu kutucuğuna hediye kartındaki kodu yazıp hesabınızı ekleyin butonuna dokunuyoruz. Bu şekilde hediye kartınızı kullanabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.